Eski sevgilini geri kazandıracak, senin içinde olan, bak tekrarlıyorum, senin içinde olan inanılmaz kusursuz mekanizmadan bahsedeceğim bugün. Evet, aslında hiçbir şeye ihtiyacın yok. İçindeki bu mekanizmayı tanırsan ve kullanabilirsen başka hiçbir şeye ihtiyacın yok. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izle. Buna geçmeden önce lütfen videoyu beğen, notification butonuna bas, yorum yapmayı da unutma. Eski sevgilini gerçekten geri kazanmak istiyorsan sende bir mekanizma var. Ve bu mekanizmayı unutturdular. Şu anda farkında bile değilsin. O sana her an nasıl davranman gerektiğini, ona nasıl cümleler söylemen gerektiğini, en ideal yaklaşım tarzını sürekli sana söylüyor ama sen onu artık duymuyorsun. Neden bahsediyorum? Kalbinin sesi. Burada. Mekanizma tam burada. İnanılmaz bir güç var bu kalpte. Her insanda olan şeyden bahsediyorum. Eğer kalbinin sezgilerini, gücünü keşfedebilirsen, ona tekrar kavuşursan, onun sesini dinleyebilirsen, eski sevgilinle ilgili yapman gereken her şeyi o sana net bir şekilde söyleyecektir. İnsanların çoğu sanki kalpleri yokmuşçasına sadece akılla hareket etmeye çalışıyorlar. Akıl ve mantık kötü değil ama inan bana düşünerek sadece daha fazla problem yaratıyor insanoğlu. Daha fazla sorun yaratıyorsun zihninde. Kalbin sana şunu yap ya da yapma diyor ama o narin bir ses. Onu dinleyebilmek için biraz sakinleşebilmen gerekiyor. Sen ise büyük duygusallıklar içinde sağdan sola savruluyorsun. O kalbindeki müthiş enerjiyi hissedebilip onun doğrultusunda ilerlersen, onun yap dediğini yaparsan, yapma dediğini yapmazsan eski sevgiline verebilecek en mükemmel, en kusursuz mesajı verebilirsin. Kimse sana bu aklı veremez. Senin içindeki var olan akla uymalısın. O bir zeka.
Beynini bırak demiyorum ama beynin üzerinde hükmetmeli kalbinin sesi. Beynin kalbine hükmederse sıkıntı. Ama kalbin beynine hükmederse o zaman ne yapacağını öğrenebilirsin. İşte bunun adı kendini kazanmak. Videolarımda anlatıyorum. Sen muhteşem bir varlıksın. Bu mekanizma seni istediğin her yere götürebilir. O mekanizma eski sevgilini gelip kazanıp kazanmayacağını, kazanamayacağını biliyor. O mekanizma senin ne yapman gerektiğini de biliyor ama sen ona kulak vermiyorsun. Başkalarına kulak veriyorsun. Yeter artık. Kalbinin sesini dinlemeye başla tekrar. Kalbinin sesini dinleyebilmek için biraz sakinliğe, biraz geri çekilmeye ve anda kalmaya ihtiyacım var. Düşünmeyi bırakmalısın. Düşünceleri durdurabilmelisin ve bunu yapabilirsin. Ve içindeki müthiş kalbinin enerjisini, sinyallerini, yap dediğini yapma noktasına gelirsen işte o zaman eski sevgilini geri kazanma ihtimalini en yükseklere taşıyabilirsin sevgili arkadaşım. Hemen bununla ilgili idrakine, farkındalığına başla diyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum Sinan Bey. Lütfen bana yardım edin diyorsan, kalbin de şu anda buna evet diyorsa, ücretsiz on beş dakikalık görüşme için şu anda bana yaz. Ciddi çalışma imkanımız olabilir. Ve akabinde de kalbinin yap dediğini yapmaya başlayabilirsin. Artık ne yapacağını öğrenebilirsin. İlgine teşekkür ediyorum. Harika, muhteşem, süper ve mükemmel insan. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.